Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü videomuzun konusu yeni halka arz olup istenilen performansı sağlamayan hisseler olacak. Şimdi bu hisseler neden gitmedi, neden gitmiyor, niye gitmiyor, giderse ne zaman gidecek, giderse nereye kadar gidecek? Onunla ilgili biraz öngörülerimizi, bir de teknik analiz ne diyor onunla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu videonun gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler için de teknik anlamda iyi olacağını düşünüyorum. En azından destek ve dirençleri bu hissenin nerede tam olduğu, iyi midir değil midir onunla ilgili bir fikir, bir bilgi birikimine sahip olacağız hep beraber. Şimdi değerli dostlar, Aydem geçen günlerden e, çok güzel bir kap haberi attı. Yani aslında çok beğendiğim bir kap haberiydi. Bu bankalara olan borçlarının silinmesiyle ilgili, bankalara olan borçlarının ödenmesiyle ilgili bir kap haberi attı. E, onu e, kap haberine giderseniz e, orada bulabilirsiniz ayrıntıları. Şimdi teknik analiz bizim için ne diyor? Asıl önemli olan konu odur. Şimdi burada baktığımızda altı doksan seviyesinin hemen biraz üstünde kapatması bize e, kısa vade için olumlu bir e, sinyal verebilme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Asıl desteği altı T L'ler. Yani hisse zaten şu an altı doksan seviyesinde kapatmış. Asıl bizim e, destek noktamız altı seviyeleridir. Yalnız şu an altı doksan da bizim için bir destek noktasıdır. Burada ikili dibi görüyorsunuz değerli dostlar. İkili dibin kırılması sonucunda yükselip burada bir pullback hareketi yapabilme ihtimali söz konusu olabilir. Eğer ki yapar ise bizi nereye kadar götürebilir? yedi seksen seviyelerine kadar götürür. Orada bir dirençle karşı karşıya geleceğini düşünüyoruz. Orada hafif bir satış yiyip yedi seksenin üstünde atarak orada birkaç günlük kapanış bizi dokuz altmış seviyelerine taşıyabilme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Tabii ki biz bunları söylerken ne diyoruz? En önemli şeylerden bir tanesi yasal uyarıdır. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Zaten aşağıda da okursanız bizler yatırım tavsiyesi vermiyoruz değerli dostlar. Şimdi tekrar e, söylememde fayda var. altı doksan ile altı T L en sağlıklısı, en güzel yeri. Yani dip dediğimiz yer altı seviyeler. E, altı doksanlar da güzel bir destek noktasıdır. Orada yani altı doksan ile altı seksen arasında bir duvar var orada. Yani altı doksan ile altı seksen bandı. Yani ikisinden bir tanesine tutunmaya çalışması gerekiyor ki keza burada tutunmuş ve burada güzel bir destek konumunda yer alıyor. Dediğimiz gibi yedi seksen direnci var. yedi seksene kadar gidebilme potansiyeli yüksek olduğunu düşünüyoruz ve yedi seksenin üstünde bir iki günlük kapanışlar bizi dokuz altmış seviyesine, yani tarihi zirvesine götürebilme ihtimali yüksek olabilir. Şayet e, tabii e, dokuz altmışın üstünde kapanışları da görür isek o zaman tekrar devreye gireriz. Biz söyledik, biz bunu yaptık, bu bunu yaptık diye e, güzel şeyler söyleriz aziz Allah. Şimdi bir sonraki hissemiz e, değerli dostlar Galata Wind. Şimdi bu hisse de aslında istenilen performansı sağlayamadı e, ve e, biraz sıkıntılı e, bir süreç yaşadı içindeki yatırımcılar. E, biz de artık diyoruz ki arkadaşlar yavaş yavaş zamanı geldiğini düşünüyoruz. Aslında bu hissenin net bir şekilde düşüş hareketi bitti diye bir cümle kullanmamız için dört T L'nin seviyesinin üstüne çıkması bizim için e, düşüş bitti diye yorumlar yapabilme ihtimalimiz var arkadaşlar. dört T L'de güzel bir direnç var. O direnci kırar ise zaten burada görmüş olduğunuz gibi şurada kanal bandı var. Yani dört T L'nin üstü kapanışlar şu kanal katlanır. dört altmış sekiz seviyesine, dört yetmiş seviyesine kadar bizi taşıyabilme ihtimali var. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde güzel seviyelere geleceğine inandığım hisselerden bir tanesi. Sadece sabırlı olmak gerekir diye düşünüyorum ve bu serinin gerçekten iyi bir şekilde prim alabileceğini düşünüyorum. Tabii bir videoyu beğenmediysen hemen böyle bir tık tuşuna basarsan beni mutlu edersin, sevindirirsin. Şimdi değerli dostlar, güzel insanlar, bir sonraki hissemiz hangisidir biliyor musunuz? Granit. Şimdi burada aslında bunu yani grafik anlamda e, aşağıda on iki on seviyeleri bizim için çok önemlidir. Aslında on iki on altı kesinlikle stop loss'la takip edilmesi gerekiyor. Yukarıda on üç otuz direnci var. Oraya çarpıp bir belki geri gelme durumu söz konusu olabilir. Sabırla oranın kırılmasını beklemek gerektiğini düşünüyorum. on üç otuz seviyeleri kırdığı gibi ise on altı yirmi seviyelerine doğru hareket edebilme ihtimaline sahip olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Yalnız dediğim gibi her zaman ama her zaman her yerde stop loss seviyenizi koymanız sizin yararınıza olacak. Şimdi bir sonraki hissemiz nedir arkadaşlar? Genil. Genil'le ilgili şöyle zaten geçenlerde grafiğini paylaşmıştım. on dört otuz seviyeleri bizim için e, stop loss seviyesidir. Oranın altı kesinlikle olmaz. Kabul edemeyiz. Çünkü yani şuradaki seviye büyük ihtimalle gelir eğer on dört yirmi dokuz seviyesini kırar ise on üç altmış sekiz seviyesine bizi getirebilir. Şurada bir üçgen formasyonuna benzer bir formasyon hareketi olduğunu görebiliyoruz açıkçası. Şuradaki on beş yirmi ve on beş otuz seviyesinin kırıldığını gördüğünüz an itibariyle bu hissenin on altı yetmiş on altı seksen seviyelerine doğru bir hareket yapma ihtimalini söyleyebiliriz değerli dostlar. Ee, buradaki e, oluşum e, benim hoşuma gidiyor. E, yalnız biraz e, daha sabırlı olmak gerekiyor. Yani şuradaki görüntü kesinlikle ama kesinlikle on dört otuz seviyesinin altı kapanışlar yapmaması gerekiyor. on altı, on dört otuz seviyesi kesinlikle stop loss seviyesi olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani on beş yirmi seviyesini, on beş yirmi beş seviyelerini kırdığı an itibariyle bizim için güzel bir hareket söz konusu olabilir. Burada hafif bir e, direnç dediğimiz, yani burada iki defa temas etmiş. Üçüncü defada temas etme durumu olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. on altı seviyeler, on altı seviyeler de bizim için bir direnç noktasıdır. Buradan kırılırsa on altıya on altıya çarpıp tekrar geri gelme durumu olabilir. Burada pullback hareketi çalışıp yukarı yönlü hareketine devam edebilme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hissemiz ne değerli dostlar? Ee, heh. V B T Y Z aslında e, güzel gitti, iyi gitti, hoş gitti. Bu e, bunu da paylaşmamın sebebi aslında e, şirket güzel gitti. Yalnız sorduğunuz için de ben ekstradan bir bakmak istedim. Şimdi kesinlikle yirmi bir yirmi dört altı kapanışlar kesinlikle diyorum stop loss. Stop loss seviyemizi koymamız gerektiğini düşünüyorum. Bakın yirmi bir yirmi dört altı kesinlikle stop loss üstünde olduğu sürece teknik anlamda bir sıkıntı görmüyoruz. Burada bir direnci direncimiz olduğunu, yani yirmi dört seviyelerinde bir direncimiz olduğunu görüyoruz. yirmi dört seviyesini kırdıktan sonra aslında yani şurada şöyle bir yirmi beş seviyelerini test edebilme durumu yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada çarpıp geri gelme durumu olabilir. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde konuşuyoruz. Evet, hisse gitmiş, yorulmuş mu? Yani performans e, biraz biraz güç toplamak istiyor. Yani biraz hacim konusunda da e, sıkıntı yaşamaz ise önümüzdeki zaman dilimi içerisinde güzel seviyelere gelebileceğini düşünüyorum. Bir sonraki hissemiz ne arkadaşlar? Kalekim. Kalekim istenilen performansı veremedi değerli dostlar, güzel insanlar. Şu şekilde E, kesinlikle en dip noktamız on bir seviyelerdir. on bir seviyeleri e, bizim için dip noktalarıdır. Yalnız şöyle bir şey var. on iki seviyesinde hisse kapatmış. Yani on iki seviyesinde de bizim için güzel bir destek noktası olduğunu düşünüyorum. Buradan gelebilecek bir tepki bizi on üç elliye kadar götürebilir. Onu da değerli dostlarıma söyleyeyim. Bir sonraki hissemiz Birleşim. Bunlar arkadaşlar yeni halka arz olmuş. Diğerleri beş ay altı ay önce olmuş olabilir. Ee, ama teknik anlamda hala istenilen performansı sağlamadılar. Şimdi Birleşim aslında çok güzel kap haberleri atıyor ve nedense adamlar e, dökülüyorlar, dökülüyorlar, dökülüyorlar. Yavaş yavaş artık toparlanma zamanı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bizim destek noktamız halka arz olduğu fiyatla hemen hemen aynı yerlerde. Nedir arkadaşlar? dokuz altmış seviyesi bizim dibimiz. Yani oranın altı zaten bir zahmet gelmesin. Aslında bu hissenin yükseliş senaryosunun başlaması için on ellinin üstünde kapanışlar yapması gerekiyor. Yani on elli beş, on elli altı seviyelerinin üstünde kapanışlar yapması gerekiyor ki biz düşüş hareketi bitti. Artık bizim için bir yükseliş hareketi başlıyor diyebilmemiz gerekiyor. Yani on elli altının üstünde kapanışlar gelir ise on bir otuz direnci var. on bir otuzdaki e, direncin de e, orada çok böyle takılacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani birkaç günlük kapanışlar e, yeterli olacaktır. Asıl teknik hedef e, tarihi zirvesi on üç otuz seviyeler olduğunu düşünüyorum önümüzdeki zaman dilimi içerisinde. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Ee, sadece böyle bir ana başlık altında bu hisseleri değerlendirmek istedim. Bakmak istedim. Teknik analiz ne diyor onu e, anlatmak istedim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Borsada sabır kazancı getirir arkadaşlar. Yani e, örnek diyorum. Biraz önce hangi hisseye baktık? E, V, B, T, Y, Z'ye baktık değil mi? Şimdi değerli dostlar, bu şirket burada düşerken için şurada alım yapan adamı düşünebiliyor musun? Düşünebiliyor musun? Yani adam can çekişmiş ve büyük ihtimalle malını elinden çıkarmış buradaki seviyelerden ya da şuradaki seviyelerden. Ve gördüğünüz gibi şuradaki seviyelerden ciddi bir yükseliş yapmış. Yani anlayacağımız, borsada para kazanmak istiyor isen sabırlı olacaksın. Düşüşler mutlak olacaktır. Yani düşecek de kalkacak da, endeks de düşecek, endeks de yükselecek, endeks yükselecek, hisse gitmeyecek, endeks düşecek, hissen düşecek. E, bakacaksın yine düşmüş. Yani bu işler gayet normaldir. Borsayı anlamak gerekiyor. Abdülhamit Han Hazretleri'nin dediği gibi Abdülhamit Han'ı anlamak, dünyayı anlamaktır değerli dostlar, güzel insanlar. Biz de borsayı anlamak, para kazanmayı anlamakla eş tutuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.